Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi Öğrenci Topluluğu tarafından Mehmet Akif Ersoy'u anma konferansı düzenlendi. İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy, vefatının 86. yılında Veteriner Fakültesi'nde düzenlenen konferansta anıldı. Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi Öğrenci Topluluğu tarafından gerçekleştirilen konferansa öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı.
Mehmet Akif'in
Değerlerimize sahip çıkmanın önemine değinen Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Çalıcıoğlu öğrencilere tavsiyede bulundu.
Onun hayatını incelediğimizde onun ahlak anlayışını, onun Müslümanlık anlayışını, onun vatanseverlik anlayışını, çalışma ahlakını, iş disiplinini incelediğinizde bir insan için en iyi örneklere, güzel örneklere ulaşıyorsunuz. O açıdan bir hazine Mehmet Akif Ersoy. İnsanlık için bir hazine. Ve bizim bu hazinenin kıymetini iyi bilmemiz gerekiyor. Türk halkı olarak geleceğimizin garantisi olan siz gençlerin bunun çok farkında olması gerekiyor.
Veteriner Hekimliği Tarihi ve Deontoloji uzmanı Profesör Doktor Abdullah Özen öğrencilere Mehmet Akif Ersoy'un hayatı hakkında kesitler anlattı.
Mehmet Akif Baytar Mektebi'ne gelinceye kadar tek bir satır şiir yazmamıştır arkadaşlar. Bir defa bunu önce bir hemen başlayalım. Hatta yazmaya çalışmıştır, becerememiştir, beğenmemiştir, atmıştır. Dolayısıyla hikaye Baytar Mektebi'nde başlar Mehmet Akif'te. Mehmet Akif Halkalı Baytar ve Ziraat Mektebi ile eğitim öğretime başlar. Orayı şöyle tanımlar. Halkalı mübarek bir yurttu diye başlar. Bir defa bunu koyalım. Baytar Mektebi için mübarek bir yurt olduğunu söyler. Biz bir resmi müfredata sahibiz fakültelerde, üniversitelerde, okullarda. Doğrudur, bizim bir resmi müfredatımız var ama aynı zamanda bizim bir gizli müfredatımız var. Biz bu gizli müfredatı ya organize ederiz ya da kendiliğinden gider. Bu gizli müfredatta biz şunu yaparız. Eğer biz vatan uğruna kendimizden daha fazla veriyorsak öğrenci de vatan uğruna kendisinden daha fazla verir.
Ülkü Ocakları Elazığ İl Başkanı Reha Talha Aygen, programın düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bildiğiniz üzere kendisi de bir veteriner hekim olan, fikirleriyle, ruhuyla ve kalemiyle günümüze ışık tutan İstiklal Marşımızın yazarı, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u vefatının 86. seneyi devriyesinde güzide bir programla andık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Aziz ruhunu saygı, sevgi ve rahmetle anıyorum.
Konuşmaların ardından öğrencilere tatlı ikram edildi.